Ahmet Taha, sana soracağım sorulara cevap verebilir misin?
Evet.
Sence güneşe bir düğme taksak, bu düğmeyle dünya sıcak olduğu zaman kapatsak da soğusa, soğuk olduğu zaman da bu düğmeyi açsak da ısınsa, sence böyle bir şey yapabilir miyiz?
Hayır.
Neden?
Çünkü imkansız bir şeydir.
Sebebini açıklar mısın?
Sebebi o kadar büyük bir düğme nereden bulalım?
Peki o kadar büyük bir düğmeyi bulduk diyelim. Sonra nasıl takabiliriz onu?
Ben de bu kısmı zor diyorum ben.
Evet, o kısmı zor.
Hı.
Bunu takmak için ne yapmamız lazım? Güneşe kadar gitmemiz lazım, değil mi?
Bir de şöyle geçirme şeylerinden almamız gerek.
Ne geçirme?
İşte bilmiyorum, geçirme şeyleri.
Yani güneşe takmamız için bir şeyler almamız lazım.
Hı hı.
Peki yanmaz mıyız güneşe kadar gidince?
Yanarız da yanmaz kıyafetler, yanmaz şeyler giyersek yanmayız.
Koruyucu yanmaz kıyafetler giymemiz lazım, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Peki bir tane kocaman bir halat alsak, ucunu da yuvarlak düğümlü yapsak, bunu sallasak sallasak, aya kadar fırlatsak, ayı yakalasak ve dünyaya kadar çeksek.
Hı.
Sence ayı biz dünyaya yaklaştırabilir miyiz?
Hayır.
Neden?
Çünkü yer çekimi çok. Bak bak zıplayabilir miyim? Tavan değebiliyor muyum?
Diyemiyorsun.
Yer çekimi işte bu.
Yer çekimi olduğu için zıplayamıyorsun yani, öyle mi?
Zıplıyorum da tavana değmiyor.
Tavana kadar zıplayamıyorsun yani yer çekimi yok, öyle mi?
Hı hı.
Peki ayda?
Ayda da yok. Ayda var. Bak bak böyle serbest bırakıyorsun kendini, uçarak yükseliyorsun.
Ayda var. Uçarak yükseliyorsun. Ayda böyle mi?
Hı.
Yani yer çekimi olmadığı için uçarak yükselebiliyorsun.
Hı hı. Aşağıya inemiyorsun. Hep yukarıya doğru.
Peki benim sorduğum sorunun cevabını vermedin. Aya bir iple bağlansak, ipi böyle dünyaya kadar çeksek.
Şöyle şöyle mi?
Evet, ay yaklaşır mı bize?
Hayır.
Neden?
Çünkü çekme kuvveti var.
Çekme kuvveti.
Ay çekiyor yani.
Ha, ay orada bir şeyler çekiyor, bize göndermez diyorsun yani.
Bir şeyler çekmiyor da çekme kuvveti diyorum.
Anladım. Peki bu uçakta uçan bir tane adam var. Dedi ki ben uçaktan atlamak istiyorum dedi. Ama paraşütü de yok. Hani sen söyledin ya yer çekimi var diye. Yer çekimiyle bir atlasa aşağıya kadar düşer değil mi?
Evet.
Dese ki ben paraşüt kullanmadan aşağıya atlayacağım. Bir tane de kuşun kanadından tutunacağım, yere düşmeyeceğim. Kuşla birlikte uçacağım dese. Sence böyle yapabilir mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü kuşlar yuvalanıp oyun oynamıştır.
Kuşlar yuvalarında oyun mu oynamıştır?
Hı hı.
Nasıl yani?
Cik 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 öterek.
Yani adamı taşıyamazlar mı? Neden?
Çünkü şekerin kuşlar suya, bazı suya giriyorlar, atlıyorlar, balık yakalayıp sonra su, kirli su atmak, su silkiniyor.
Hı.
Hani ben şimdi su silkiniyorum ya, aynen benim gibi şimdi geldi, şöyle şöyle silkiniyorlar.
Sen çişin geldiğinde sirkeleniyor musun? Bir yap bakayım nasıl sirkeleniyorsun. Kuşlar da mı böyle sirkeleniyor?
Çişim gelin gösteririm.
Tamam. Kuşlar da mı böyle sirkeleniyor? Neden?
Çünkü üzerindeki tuzlu suyu ve temiz suyu pıtır pıtır atmak için.
Hı. Hı. Peki balığı nasıl yakalıyorlar denizin içinden?
Dalıyorlar çok diye balığı görüp hop diye ağzına atıyorlar.
Sen aynısını yapabilir misin kuşlar gibi?
Ama
Neden?
çünkü kuşlar daha iyi dalacak.
Peki sen öyle sularını atmak için tüylerini sallıyor musun?
Ben sallamam ki öyle.
Neden?
Ben dişim gelince öyle sallayabilirim.
Çişin gelince öyle öyle sallayabilirsin. Çişin gelince neden sallanıyorsun peki?
Çünkü buldum.
Neden?
Diş tutamıyorum. Şöyle silkeliyorum.
Ha, tutmakta zorlandığın için mi? Buradan arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Ne? Bir mesaj gönderir misin?
Arkadaşlar,
Evet.
sizi çok seviyorum.
Başka?
Hem de minik legolarımla oynuyorum. Güle güle gül gül güle güle gül.